1K'da bambaşka bir konuya geçelim. Biraz daha farklı ve içeriği daha ilginç bir konuya. İbrahim Bey hoş geldiniz diyeceğim.
İyi akşamlar.
Melda Çimen, Melda Hanım siz de hoş geldiniz. İbrahim Bey, ben sizi böyle sakallı hayatımda ilk kez görüyorum. Hani bunca <laughs> zamandır, bunca programda, bunca röportaj yaptım. Özel bir nedenim var
Evet var. Yani ilk olarak sakal bırakıyorum.
hayatınızda.
En son herhalde 18-19 yaşında bırakmışımdır. Bu bir dikkat çekmek içindir bu sakal. Türkiye'de bir yargı reformu yapılması gerektiğine inanıyorum. Adalet sisteminin daha hızlı çalışmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle de sakal bıraktım. İnsanlar da neden sakal bıraktın diye sordukları zaman bir kart bastırdım. Kartı veriyorum.
Evet. Kartınız da burada. Ben şöyle göstereyim.
Evet.
İlk yüzünde daha hızlı adalet için çağrı yazmışsınız. Çağrıma katılın, siz de çevrenize yayın. 30 değil 70 olsun diyorsunuz. Bu kadar biraz daha hızlansın diyorsunuz.
Biraz daha hızlansın diyorum yani.
Hemen tersini çeviriyorum. Tutukluluk süresi en fazla 90 gün olsun diyorsunuz. Dava süreçleri kısalsın. Hakim ve savcı açıkları giderilsin, atamalar yapılsın, Adalet Bakanlığı bütçesi arttırılsın. Ne tür tepkiler alıyorsunuz? Şu günlerde böyle şeyleri söylemek kolay değil.
Vallahi arkasında herhangi bir gizli gündem olmadığı için bunu eşitlik adına, insan onuru, insan hakları adına dile getirdiğim için herkesten çok olumlu tepki alıyorum, destek alıyorum.
Evet.
Zaten Facebook'ta da Yargıda Reform grubunu oluşturduk. Yaklaşık 3000'den fazla katılımcısı var. O önerileri Sayın Adalet Bakanımıza yakında ileteceğiz. Bu böyle bir sivil girişim.
Evet. Süper. Evet.